Panda kardeşim hoş geldin.
Kanka atsana şunu ya. Başkasını çekelim bunun yerine. Tipe bak, tuvalet bekçisine benziyor.
Hayır ya. Ne alaka?
Bu ne ya?
Oynarız işte.
Tırsızı gibi. Victor Reis.
Ya ne olmuş Victor'sa oynarız işte.
Bence de başkasını alalım.
Yazık ama. Niye öyle diyorsunuz şimdi?
Bir şey olmaz ya. Daha iyi birini çekeriz biz lobiye.
Ayıp oluyor ama yapmayın böyle.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi tipe baksana.
Al. Ya gördünüz mü?
Pardon. Kanka oynasın o zaman ya. Kalsın sen gitmesin.
Yok. Gerek yok size artık.